Kanalıma hoş geldiniz. İftara bugün terbiyeli arpa şehriyesi çorbası yapacağım. Biraz kıymam vardı. 3 yemek kaşığı kadar. Üzerine şöyle 3 yemek kaşığı da yağ döktüm. Şimdi ocağıma alıyorum tenceremi. Kıymamızı kavuracağız. Evet, kıymamız kavruldu. Şimdi içerisine şöyle bir dolu biberle domates salçam karışık dolu dolu bir kaşık koyuyorum. Evet, salçamla da kavurdum. Şimdi 1 litre suyumu döküyorum. Evet, yarım litre daha su döktüm. 1,5 litre su oldu. Şimdi çorbamızın bu şekilde kaynamasını bekleyeceğiz. Daha sonra şehriyeleri içerisine atacağız. Evet, çorbamız kaynadı. Şimdi kapağını açıyoruz. İçerisine arpa şehriyemizi atacağız. Şimdi şöyle ölçüyorum. Suyumuz da 1,5 litre koymuştum. Böyle 200 mililitrelik bardaklarla 7,5 bardak su oluyor. Arpa şehriyemizde şöyle bir parmak eksik bir su bardağından. Şimdi karıştırarak ilave ediyorum. Evet, şimdi çorbamız için un kavuracağız. Tekrar 3 yemek kaşığı yağımı tavama aldım. Şöyle dolu dolu. İkincisi şöyle yarım olsun. Unumuzu kavuracağız. Evet, unumuzu şöyle biraz hafif pembeleşmeye başlamadan, gördüğünüz gibi biraz sararmaya başladı. Altını kısıyorum. Şöyle yarım bardaktan biraz fazla suyum var. Suyumu karıştırarak ilave ediyorum. Şimdi kavurduğum unun altını ocağa kapattım. Şöyle çorbamdan kepçeyle sade sularından aldım. Bunu pürüzsüz hale gelene kadar çırpacağız.
Evet, kavurduğumuz unu çorbamıza ilave ettik. Şimdi böyle bir 3-5 dakika kaynayacak. Daha sonra diğer terbiyesini yapacağız. Şimdi yoğurt, yumurta ve limon terbiyesine geldi sıra. Şimdi yarımdan çok az, biraz daha az limonumuz. Yoğurtla yumurtamın üzerine sıkıyorum. Limonumu güzel yıkadım ve bu limonumu çorbamın içinde bırakıyorum. Evet, şimdi yumurtamın yalnızca sarısı var, beyazı yok burada. Çırpıyoruz. Şöyle tekrar çorbamızdan bir kepçe aldık. Sularından daha çok. Şöyle yavaş yavaş karıştırarak yumurta ve yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Evet, şimdi de çorbamıza döküyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz. Şöyle bir de yarım. Evet arkadaşlar, bu çorbama attığım limon da gerçekten çorbamıza çok güzel bir aroma tadı veriyor. Şimdi çorbamız hazır. Kaseme alıyorum. Çorbamız hazır arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hayırlı Ramazanlar.